Merhaba arkadaşlar. Bugün sizi, sizlerle Komut Okulu dörtü çekeceğim. Ee, bu videoda size M S G ve tell komutlarını göstereceğim falan. Ee, burada gördüğünüz gibi bir komut bloğu hep oluyordu ama bu sefer koymadım. Neden? Çünkü bu, bu komutlar daha çok chatten yazılıyor yani. Mesela i-, ilk olarak tell komutumuzdan başlayalım. Tell fısıldamak gibi bir, bir şey oluyor. Yani buraya Etsy yani kendimiz diyelim. Buraya böyle parantez koymamız gerekiyor ama siz parantez koymadan da istediğiniz mesajı yazabilirsiniz. Mesela ben yazayım şöyle. Mesela şö-, şöyle fısıldamak derken şöyle oluyor yani. O kişiye fısıldıyorsunuz ve bunu e, fısıldadığınız kişi ve siz dışında kimse duymuyor sunucudaki. Öyle bir özelliği var. Yani normal konuşmaktan farklı olarak sadece o iki kişi duyuyor. E, M S G de bununla neredeyse aynı yani. M S G'de de şöyle yap-, yapalım gördüğünüz gibi. Böyle gördüğünüz gibi yine fısıldadık yani. Tell ve M S G neredeyse aynı. Sadece yazılışı falan farklı. İşte böyle arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Desteklerinize ihtiyacım var. O zaman sizi seviyorum. Görüşürüz.